Selam arkadaşlar. Comunio Podcast Süper Lig'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün Safa ile birlikteyim. Miran bugün izinli, aramızda değil. Kendisine buradan selam gönderiyoruz. Bir sonraki yayında yeniden birlikte oluruz. Safa hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Yayına başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapalım. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızda Süper Lig'in yeni transferlerini, Süper Lig içi transferleri ve kulislerde konuşulan transfer söylentilerini Safa ile birlikte değerlendireceğiz. iki Ocak itibariyle resmi transfer süreci başladı ve kulüpler de hızlı bir şekilde yeni isimleri açıklamaya başladı. Bu da Comunio tarafında doğal olarak pek çok soru işaretini beraberinde getirdi. Safa, mikrofonu sana bırakıyorum. İstersen önce Süper Lig'e yeni katılan transferleri ve Süper Lig için içerisinde gerçekleşen transferlerle başlayalım. Şu ana kadar açıklanan isimler arasında senin özellikle dikkatini çeken, Comunio açısından önerilebilecek ya da genel bir analiz yapabileceğin oyuncular var mı? Yeni transferleri tek tek değerlendirelim. Mikrofon sende.
Abi e, kesinlikle önerilebilecek önemli isimler var. Aslında beni şaşırtan hamleler. Çünkü genelde Türk takımları transferleri transferin son dönemine bırakırlardı ama özellikle Konyaspor gibi, Göztepe gibi takımlar daha başladığı günden imzaları attırmaya başladılar. Biz de bu Comunio'suz günlerde Comunio heyecanını yeni transferleri takip ederek canlı tutmaya çalışıyoruz. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi şu anda en hareketli takım Konyaspor. E, Çağdaş Atan'ın da takıma katılmasıyla önemli bir yatırım yapıyorlar takımın. Çekirdek bölgesini yeniliyorlar. Zaten şeyin, e, herkesin de bildiği gibi, e, Arif Boşluk, Deniz Türüç, Berkan Kutlu gibi ligimizde bilinen, e, performansıyla dikkat çeken transferler yaptılar. Ben bunlardan özellikle Deniz Türüç'ten çok büyük beklentim var. E, çünkü ligde ne zaman oynasa hem Comunio yön-, yönünden de çok puancı bir oyuncu. Genelde menajerlerini mutlu eder. Geçen sene de mesela dört beş hafta çok, e, iyi bir seri yakalamıştı. Bir ayın en çok puan toplayan oyuncusu olmuştu. Ben Deniz Türüç'ü ön planda görüyorum. Aynı şekilde Berkan Kutlu da, e, ligimiz için bence çok önemli bir ekleme. Yurt dışı, e, deneyimi de var. E, oynadığı bölgede milli takıma kadar yükselmiş bir oyuncu. Tıpkı Deniz Türüç gibi, hatta Arif Boşluk gibi. Ben bu üç oyuncudan da umutluyum. E, Arif Boşluk'u Trabzonspor ilk çıkış yaptığı zaman da ön plana çıkmıştı. Trabzonspor'un geleceği olarak düşünülüyordu ama, e, son sezon istenilen performansı gösteremedi. Ama Konyaspor'da önünde ö-, iyi bir örnek de var. Guilherme gibi ligimizin en iyi, e, sol beklerinden biri. Ondan da ben öğrenebileceği kısa sürede çok şey olduğunu düşünüyorum. Arif'ten de umutluyum. E, Svendsen'e gelirsek yurt dışından gelen oyuncu. Bedelsiz olarak katıldı Konyaspor'a. E, on numara ve kanat mevkinde oynuyor ama çoğunlukla, e, orta saha bölgesinde oynadığını gördüm maçların çoğunda. Orada aslında Konyaspor'un eli de geniş. Belki takımdan ayrılabilecek oyuncular da olabilir. Çünkü o mevkide işte Bardi gibi, Pedrinho gibi oyuncuları da var. Ama ben, e, oyuncuya baktığım zaman iyi profilde bir oyuncu. Yani sadece rotasyon için değil, muhtemelen takımda, e, düzenli olarak forma giymek için katıldı. Bu oyuncudan da memnunum.
E, ümitliyim daha doğrusu. E, Konyaspor'un iyi gittiğini düşünüyorum. Bir diğer hareketli takım dediğimiz gibi, e, Göztepe'ydi. Onlar da yeni bir Romulo'larını arıyorlar bir süredir. Birkaç oyuncu transfer ettiler. Janderson olsun, Jabro olsun ama istediklerini tam olarak alamadılar. Yeni Romulo denemeleri olarak Guilherme Luiz'i takıma kattılar. E, bir nokta dört milyon euro gibi aslında Göztepe için önemli bir meblağ. Oyuncu henüz yirmi yaşında. bir doksan bir boyunda, tıpkı Romulo gibi, Janderson gibi hep aynı profile gidiyorlar. Bence burada bir, e, takım, e, kulüp aklının olduğu görünüyor. Bu oyuncudan da umutluyum, heyecanlıyım ama dediğim gibi bir Romulo bulmak çok da kolay değil. Zaten fabrika moduna geçmek uzun yıllar al-, alıyor. Göztepe denemeler yapıyor. Bu denemelerin yüzdeleri, e, yıllar geçtikçe artacaktır. Guilherme o oyuncu olabilir. Tabii ki heyecanla takip edeceğiz. Diğer oyuncu da Antunes. Aslında sezon başında Olaitan'dan çok, e, iyi bir başlangıç izlemiştik. İlk haftalara damgasını vurdu. En az Romulo kadar büyük bir potansiyel olduğu konuşuldu. Şu anda da Afrika Kupası'nda benim forması giyiyor. Ee, ama sonradan yaşadığı kulüple anlaşmazlıklar oyuncuya olan güveni sarstı. Yerine Efkan Bekiroğlu forma giymeye başladı. Şimdi o mevkiyi Antunes gibi yirmi beş yaşında, e, farklı tarzda bir oyuncu aslında. Olaitan gibi kısa boylu, çalımcı, hareketli bir oyuncudan çok daha sağlam bir oyuncu, daha uzun boylu bir oyuncu. Öyle bir profile gittiler. O da dikkat çeken diğer isim.
Safa, birazcık geriye sarıyorum ve Konyaspor'un üç tane Süper Lig içerisinde yaptığı transfer üzerinden sana bir sorum olacak. Berkan ve Deniz benim gözümde de ilk on bire monte edilecek isimler ama Arif Boşluk konusunda bir soru işareti var kafamda. Özellikle o mevkide Guilherme gibi tecrübeli futbolcunun olmasından dolayı. Çağdaş Atan burada rotasyonla beraber bir gençleşmeye geçer mi? Arif Boşluk'u ilk on bire e, monte eder mi? Yoksa burada Guilherme'yi yine sezon sonuna kadar değerlendirir mi? Senin düşüncen ne? Ben diğer iki futbolcu da ilk on bire adapte olur ama Arif Boşluk'ta bir soru işareti var. Eğer ilk on bir oynayacaksa gerçekten kelepir bir transfer olabilir Comunio menajerleri adına. Çünkü çok uygun bir maliyeti var.
Abi ben Arif Boşluk konusunda aslında sana göre daha iyimserim. E, çünkü oyuncu bu sezon istenileni veremese de geçen sezon çok büyük bir potansiyel göstermişti. Guilherme'nin de yaşı ilerledi. Bu sezon geçtiğimiz sezonlardaki performansını aratıyor. Artık onun da son demlerini yaşıyoruz. Ben Guilherme'ye dediğim gibi bir şeyler öğrettiği, formayı teslim ettiği bir dönem izleriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda, e, Arif Boşluk aslında Guilherme'ye göre farklı profilde bir oyuncu. Guilherme daha tekniği üzerinden, top tekniğiyle iş yapan, oyun kuran bir oyuncuyken Arif Boşluk, e, atletizmi üzerinden geniş alanlarda gitgeliyle oynayan bir oyuncu. E, eğer Çağdaş Atan bu tarz bir bek istiyorsa, çünkü mesela Başakşehir'deki Operi de bu tarz uzun alanları değerlendiren, aynı şekilde Ebosele de bu tarz bekleri kullanmayı seviyor. O yüzden Arif Boşluk'a bence düzenli olarak formayı da verebilir. Ama Guilherme'nin de kulüpteki ağırlığını unutmamak lazım. Senin dediğin gibi diğerleri kadar direkt al forma senin oyna bir oyuncu olmasa da, e, önemli süreler alacağını düşünüyorum. Bir yatırım tavsiyesi de olarak da vermiş olalım. Yani kesinlikle denenebilir özellikle bu cüzi miktarlarda.
Peki aynı şekilde Fenerbahçe tarafında Musaba transferi var. Musaba'nın oynama ihtimali nasıl görüyorsun? Fenerbahçe kanatlarda hangi isimlerle Nasıl bir kadro yapısıyla sahaya çıkabilir?
Abi bana sorarsan rotasyon için alınmış bir oyuncu olduğunu düşünüyordum. Ama, e, kulübün içinden gelen muhabirlerin bilgisine göre hocanın çok beğendiği, ilk on birde forma vermeyi düşündüğü bir oyuncuymuş. Asensio da aslında son haftalarda kanatta oynayarak Talisca ile beraber çok iyi bir form yakalamıştı. Şimdi onu tekrar merkeze alarak Musaba'yı kanatta mı kullanır ya da mesela Kerem'i mi keser bilmiyorum. Bana sorarsan rotasyon oyuncusu olur. Şimdi Oğuz Aydın'ın gitmesi konuşuluyor. Yani Oğuz Aydın'a benzer sürelerde forma alabileceğini düşünüyorum ama e, içeriden farklı bilgiler de geliyor. Şimdi Musaba'ya baktığımız zaman Samsunspor'da bulduğu boşlukları Fenerbahçe'de bulması çok zor. Oyuncunun zaten en önemli özelliği atletizmi. E, Fenerbahçe'ye karşı da takımlar kapandığı için, e, biraz vuruş kalitesine geliyor iş. O konuda da, e, kendini ispatlamadı. Belki içinden böyle bir cevher çıkar ama bana sorarsan benim beklentim hani on beş yirmi dakika, özellikle takımı öne geçtiğinde, arkada kontra fırsatları doğduğunda daha çok forma giyecektir. Yani şu andaki değeri de on iki on üç milyonlara geldi. Hani aslında hani eder mi bilmiyorum. Çünkü ben açıkçası uzun vadede yani yedek kulübesine mahkum kalacağını düşünüyorum.
Musaba Comunio'da sende olmuş olsa bu transfere sen sevinir misin, üzülür müsün?
Abi ben, yani ben üzülürdüm. Çünkü bir takımın lokomotif oyuncusuyken tamam belki daha iyi şampiyonluk adayı bir takıma geliyor ama bir rotasyon oyuncusuna dönüşmüş oluyor. Yani bir yıldızını rotasyona dö-, dönüştürmüş oluyorsun. Ben buna benzer bir durumu, e, Maxim'de birkaç yıl önce yaşamıştım. E, Gaziantep'te takımın lideri her şeyi iken işte, e, deprem sonrası Antep sezonun kalanında maçlara çıkmamıştı. Beşiktaş'a transfer olmuştu. Ben de yüksek beklentiyle Antep'te bu kadar iş yapan adam Beşiktaş'ta neler yapar diye düşünmüştüm ama bekleneni verememişti. Musaba'da da benzer bir etki olabilir. Ama yine de şunu da de-, söylemem lazım. İçeriden gelen bilgiler hocanın çok beğendiği forma vereceği yönünde. Yani biraz da izlemek lazım.
Peki Safa, o zaman söylentilere de geçelim. Elindeki notlar arasında yer alan son dakika transfer söylentileri neler? Özellikle önümüzdeki günlerde gerçekleşme ihtimali olan Comunio açısından da takip edilmesi gereken isimler var mı? Bu başlıkta da değerlendirmeyi senden dinleyelim.
Abi şimdi, e, bütün dinleyicilerimize, menajerlerimize buraya kulak kesilmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü özel bir emekle derlenmiş, gerçekten doğruya çok yakın transfer duyumları vereceğim şimdi. Hepsi benim süzgecimden geçti yani. Gönül rahatlığıyla bu transferleri bekleyebilirler. Aynı zamanda habercilik yaptık, hizmette sınır tanımadık. Öncelikle lider Galatasaray'dan başlayalım. Şu anda kulislerde konuşulan bir numaralı transfer hedefi altı numaraya yapılacak bir yıldız transferi. Torreira'nın da vatandaşı Ugarte'nin ismi geçiyor ama ben asıl hedefin daha büyük bir isim olduğu bilgisine ulaştım. Kim olduğu hakkında çok fikrim yok. Birkaç tane söylenti dolaşan isimler ama var ama kim olduğunu tam bilmeden bunu paylaşmak istemiyorum. Comunio Magazin takibinde olursa menajerlerimiz o ismi de ilk bizden duyacaklarını da sözünü veriyorum. E, şu anda Galatasaray bir altı numaranın peşinde. O olmazsa Ugarte ikinci planda, onunla da anlaşmaya yakın ama aslında başka bir ismin peşinde koşuyorlarmış. Onun dışında da bir kanat transferi takıma, e, katılacak. Yani ben bunu çok gerekli görmüyorum aslında. Takımda birçok, e, kanat oyuncusu var. E, Barış, Sane gibi. Hatta Yunus'u orada kullanabilirsin, Şalay'ı kullanabilirsin.
Ama özellikle, e, Noah Lang'ın adı geçiyor. Yani yirmi milyon euroya yakında bir bonservisle katılabileceği konuşuluyor. Galatasaray'da ana planda bu iki isim geçiyor. Onlar dışında bir tane daha transferin sonunda Şampiyonlar Ligi'nde devam edilmesi durumunda bir transferin daha yapılacağı konuşuluyor. Fenerbahçe'de zaten Musaba'yı aldılar. Onun dışında da e, Guendouzi'nin adı geçiyor. E, yakın olduğu konuşuluyor. Guendouzi var. Bir de santrafor alacaktı Fenerbahçe ama özellikle En-Nesyri'yi şu anda talip aranıyor. Eğer En-Nesyri'ye talip bulunursa En-Nesyri gidecek. O yüzden En-Nesyri'si olanlar aslında En-Nesyri'den çıkabilirler. Yeni gelecek santrafor da düzenli oynayacaktır. Jhon Duran'ı olanlar da dikkat etsinler diyorum. Oraya Fenerbahçe bir santrafor bakıyor.
Evet, Jhon Duran kısmında sana katılıyorum Safa. Çünkü bugün bilgisayara Jhon Duran'ı satmış bulundum. Benim de artık ümidim yok. Özellikle Fenerbahçe'nin bu bölgede arayışta olmasından nedeniyle.
Evet abi kesinlikle. Çünkü hani bayağı otuz beş kırk milyon eurolardan konuşuluyor. Yani Jhon Duran zaten kiralık bir oyuncu. Birkaç ay sonra takımdan ayrılacak. Yeni gelen oyuncu düzenli olarak oynayacaktır. Duran tekrar yedek kulübesine dönebilir. Mantıklı yapmışsın yani. Beşiktaş'tan devam edersek Beşiktaş'ta aslında birçok bölgede, e, transfer arayışında ama hani bana sorarsan çok mantıklı değil. Çünkü devre arasında aldığın oyuncuları aslında yarım dönemde isimlerini eskitiyorsun. Yeni sezona onların yerine tekrar oyuncu arayarak gidiyorsun. Beşiktaş daha önce de devre aralarını çok hareketli geçirdi ama devre arası katılan oyunculardan yüksek verimler alamadılar. Musrati, Muçi gibi örnekler de hala önümüzde duruyor. Ha, Beşiktaş özellikle stopere bir arayış olduğunu biliyoruz. Kehrer'in adı geçiyor. Sol bek kesinlikle bakıyorlar. E, Jurasek'le de yolları ayırdılar. Yerine Hajam'ın gelmesi görüşüldüğü konuşuluyor. Hücuma, hücum bölgesine ise bakılıyormuş. Yani şu anda bir acele yok. Önemli olan savunmayı geliştirmek olarak düşünüyorlar. Biz zaten gol atıyoruz. Savunmada problemimiz var diyorlar. Ve bir de kaleci. Kaleci de alınacak çünkü Mert de takımdan ayrılıyor. Fenerbahçe gündemi de var. Yani büyük takımlardaki söylentiler bunlar. Anadolu takımlarına gelirsek Gaziantep'te bir hareketlilik söz konusu. Özellikle eski öğrencileri Draguş takıma katılacağı konuşuluyor. Mujakic'le beraber. Mujakic de, e, Eyüpspor'daydı. Ama bonservisi Partizan'da. Antep'in, e, anlaşmaya çok yakın olduğu konuşuluyor. Bonservisiyle ka-, takıma katacaklar. Bu iki oyuncuya resmi teklifler yapılmış. E, her an, e, Gaziantep'e inebilirler. Bu bilgiyi verelim.
Safa, bu arada bu iki futbolcu da Mujakic ve Draguş da ikisi bugün itibariyle kadro dışı bırakıldı Eyüpspor'da.
Evet.
Yani kendine kulüp bulmaları istendi.
Evet.
Onlarla beraber bu arada yedi futbolcu kadro dışı bırakıldı.
Evet.
Yani daha Eyüpspor kadrosunda o kadrosunda olmayacaklar. Mujakic, Robin Yalçın, Umut Meraş, Emre Akbaba, Prince Ampem, Deniz Draguş ve Mehmet Yam gibi isimler çok önemli isimler var.
Evet.
Bunların ikisi senin de az önce belirttiğin gibi Mujakic ve Draguş Gaziantep'le anlaşmak üzere.
Abi onun dışında Kayserispor'da ligin ilk yarısını istediği gibi geçiremeyenlerden. Onlarda da, e, çok sayıda isim geçiyor ama ben böyle somutlaşan, yakın olanlardan bahsedeyim. Ligimizin bana göre underrated orta sahalarından biri. Bu sezon olmaması beni üzüyordu. Lige dönmesine sevindim. Görkem Sağlam'la anlaşmaya çok yakınlar.
E, Görkem Sağlam gelecek Kayserispor'a ve orta sahada da gerçekten öyle bir oyuncuya ihtiyaçları var. Geçen sene Kartal Kayra'nın rolünü bu sezon kimse dolduramadı. Oraya Görkem Sağlam iyi iş yapabilir diye düşünüyorum ve savunmaya da sağ ayaklı stoperleri yoktu abi. E, Denswil'le Hüseyin'in sakatlığı olsun, Bennacer oynadı vesaire. Yani stoper eksikleri vardı. Semih Güler de oraya ilaç olacak. Ben biz şu an programı kaydettiğimiz saatlerde resmi bir açıklama yok ama, e, Kayseri kaynakları, e, oyuncunun şehirde olduğunu, hatta idmana çıktığını iddia ediyorlar. Bu da çok gerçekleşmek üzere olan bir transfer diye söyleyelim. Abi senin de bahsettiğin gibi yani Eyüpspor artık dağıldı diyebiliriz. Orhan Ak'la da yollarını ayırdılar. E, takımın birçok önemli oyuncusu kadro dışı. Ama ilginç de bir bilgi var. Lenny Pintor adındaki oyuncuyla prensip anlaşmasına varmışlar. E, bir transfer de yapıyorlar. Yani ben aslında Eyüp'ün durumunu anlayamadım. Karmaşık bir durum var. Hani, e, takım kimi diyecek, kimileri diyor ki hani küme düşürülecek, maça çıkmayacak. Ya bir yandan da transfer söylentileri çıkıyor. Hani Eyüpspor'un durumu kafa karıştırıcı. Onu biraz takip etmek lazım. Ama yine de Eyüpsporlu oyunculara kesinlikle tereddütle yaklaşmak gerekiyor. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Yani Eyüpsporlu oyuncularınıza dikkat edin. Elinizde eğer iyi teklifler varsa satabilirsiniz. Çünkü gitme ihtimalleri çok yüksek, özellikle yabancı oyuncuların. Ee, Eyüpsporlara dikkat edelim diyorum. Samsunspor'da da Musaba'nın yerini Elayis Tavşan, Türk asıllı bir oyuncu, kanat oyuncusu, yirmi dört yaşında, Musaba'yla yaşıt. Takıma katılmak üzere diyeyim. Yani resmi anlaşmalar yapılmış, oyuncuyla anlaşılmış, kulüpte çok ufak ödeme planında pürüzler olduğu konuşuluyor. Hani benzer tarzda bir oyuncu, Musaba kadar atletik olmasa da yine geniş alanda iş yapan bir oyuncu. Bu oyuncuya dikkat edelim. Zaten kariyerli bir oyuncu da. Eskiden, e, eski oyunlarda F M oynayanlar falan bilir. Böyle Wonderkid diye tanımlanan oyunculardan biriydi. E, Samsunspor'da iş yapabilir. Samsunspor zaten bu konularda başarılı. Son olarak da Antalyaspor'a ge-, gelelim. Antalyaspor'da şöyle bir durum var. E, aldığım bilgiye göre şu anda tahtası kapalı Antalyaspor'un ve açmayı düşünmüyorlarmış. E, takımın yeterli olduğunu düşünüyorlar ligde kalmaya. Sami Uğurlu'yla da anlaşmışlardı. Hani Antalyaspor'a yeni transfer gelmeyecek. O yüzden şu an mevcuttaki oyuncular değerli konumdalar. Antalyasporlu oyunculara yatırım yapılabilir. Sami Uğurlu da yani benim beğendiğim bir hocadır. Zaman zaman iyi işler yapıyor. Antalya'yla iyi bir süreç yakalayabilirler.
Peki Safa, son dönemde bir transfer söylentisi vardı Oğuz Aydın'la alakalı.
Hı.
Ben çok istedim Trabzonspor'a gelmesini ve iki gün önce listeye düştüğünde direkt iki kat değerini basarak kendisini transfer ettim.
Evet.
Ama gidişat sanki bu söylentiler, e, doğru değil gibi gösteriyor.
Ben. Evet.
Umarım olur. Senin notların arasında bu transfer var mı? Son durum nedir burada?
Abi, e, transfer aslında söylentiler doğruydu. Trabzonspor'un gerçekten bir ilgisi vardı. Ama işte bence kulüpler yanlış yapıyor. Aslında paranın dışarıya gitmesi yerine ligimizde kalması he-, herkes için daha hayırlı. Oğuz Aydın da ligi bilen bir oyuncu. Fatih Tekke ile de daha önce çalıştı. E, çok başarılı olması da yüksek ihtimal. E, Fenerbahçe'de Oğuz'un maaşını karşılayabilecek yurt dışında bir takım arayacağını aslında, aslında Trabzonspor'a vermesi iyi olur. Ama işte şöyle bir, e, yönetimde düşünce olmuş. Şimdi biz bir oyuncuyu gönderirsek bu da uçarsa, ki çok yüksek ihtimal, ben de katılıyorum sana. E biz o zaman ne yaparız? Aslında böyle düşünmemek lazım. Geçen günlerde Fatih Terim'in de bu konuyla ilgili bir açıklaması vardı. Diyor ki aslında biz ligde kendi aramızda eksiklerimizi kapatacak transferleri yapabilsek Türk futbolu çok ileri gidecek. Ben de ona çok katılıyorum. Aslında yani lig içindeki takımlar birbiriyle transfer yapmalılar bana göre. E, Oğuz Aydın ama abi şu anda Trabzonspor ihtimali yok gibi bir şey yani, onu da söyleyeyim. Hatta ka- takımda kalma ihtimali bile çok yükselmiş. Oğuz Aydın aslında Dünya Kupası'nı düşünerek daha çok e, oynayacağı bir yer istiyormuş ama şu anda kalması gündemde. Çünkü Moskova'yla da anlaşamadılar. Moskova e, zar- e, zorunlu satın alma olmadan kiralamak istemiş. Fenerbahçe'de göndermemiş. Takımda bile kalabilir. Yani senin yatırım sende patlayabilir abi.
Öyle görünüyor. Yani o kadar çok gerçekleşmesini istediğim bir transfer olduğundan yenik düştüm kendisini transfer listesinde görünce. Öyle bir şey ki geçen yayında
Ya iyi deneme. Evet.
iki kat, e, fiyatını verdim ki diğerleri de basacağını düşünerekten kimse basmayınca işte biraz hem maliyetli bir transfer hem de elde de patlama ihtimali, e, yükseldi.
Oluyor öyle.
Ama ümit ediyorum ki, e, gelişmeler olumlu yönde ilerler. Trabzonspor'a imza atar. Hem Trabzonspor adına hem de Comunio takımında kendisini değerlendirmek adına çok önemli transfer olur. E, bakalım gidişat, e, ne gösterecek.
Şunu da eklemek lazım. Kasımpaşa'da da aslında çok hareketli saatler yaşanıyor bizim, e, kaydı aldığımız sırada. E, İrfan Can Kahveci'ye teklif yapmışlar kiralık. Fenerbahçe'de sıcakmış bu teklife. İrfan Can Kahveci'yi bir anda Kasımpaşa'da izleyebiliriz Emre Belözoğlu ile beraber. Onun dışında ligimizin gedikli oyuncularından Kamil Ahmet Çörekçi ile de anlaşmaya vardıkları konuşuluyor. Aslında ben Kasımpaşa'dan da tıpkı Eyüpspor gibi bir dağılma bekliyordum ama aslında tam tersi oluyor şu anda. E, önemli yatırımlar yapıyorlar. Demek ki Emre Belözoğlu'nun giderken bir aldığı söz varmış transfer konusunda. Kasımpaşa'dan da bu iki isimle başlayan çok sayıda transfer görebiliriz.
İrfan Can Kahveci Kasımpaşa transferi gerçekten heyecan verici olur yani. Ee, özellikle şu an Hajradinovic olmayışıyla beraber onun yerini çok rahatlıkla doldurabilecek bir isim. Ben bugün yine, e, muhabirlerle görüşme yaptığımda şöyle bir bilgiye de ulaştıydım. Son dakika bilgisi olarak Cenk Tosun'un Karagümrük'le, e, görüştüğü, yani Karagümrük Cenk Tosun için Fenerbahçe'nin kapısını çaldı.
Hı hı.
Ya bu transfer de zamanında Cenk Tosun'un işte bu Comunio'da puan makinesine dönüştüğü dönemleri tabii hatırlatıyor bize eğer bu transfer gerçekleşirse. Çünkü Karagümrük'te kendini tekrar tecrübeli golcülüğüyle beraber bitiriciliğini kendini tekrar ispatlayabilecek fırsat olarak görüyorum ben. Bu da Comunio'cular için özellikle hiç yoktan tekrar elde altın değerinde bir futbolcu haline gelebilecek ismi değerlendirmeler adına çok önemli bir transfer olabilir.
Abi kesinlikle katılıyorum. Yani Cenk Tosun'un da aslında hala milli takım için bile bana göre şansı var. Çünkü orada oyuncumuz yok. Yani Cenk Fenerbahçe'de formayı kaybetmese, Düzenli olmasa bile zaman zaman forma bulsa aslında milli takım için önemli bir oyuncu. Üçüncü santrafor olarak son Avrupa Şampiyonası'nda bile önemli katkı sağlamıştı. Kendisi için de çok iyi olur. Karagümrük'ün de ligde kalma şansını bir hayli arttıracağını düşünüyorum. Bence de iyi transfer olur. Ya zaten şu anda, e, daha transfer döneminin başındayız. Daha çok sayıda transfer olacaktır. Yani biraz Comunio özelinde konuşalım. Yani ben şunu yine de tavsiye etmek istiyorum. Zaten tecrübeli menajerlerimiz de farkındadır. Hani şimdi yeni bir oyuncu transfer olduğunda o bize çok parlayarak bakar. Sanki bu oyuncu gelecek, işte ligin kaderini değiştirecek. Ama sonucun öyle olmadığını görüyoruz. Çünkü aslında devre arasında bir takımın oyuncusunu göndermesi için ıskartaya çıkardığı bir oyuncu olması lazım. Kimse ana plan oyuncusunu kolay kolay gönderemez. E, a-, özellikle Anadolu'da da önemli mali sıkıntılar olduğu için oyunculara tamam kardeşim alın bu parayı verin diyemiyorlar. Mecburen kendi takımlarında düzenli forma bulamayan oyunculara gidiyorlar. E, ligin ortasında da herkes belli bir form yakalamışken uzun zamandır forma giymeyen oyuncuların form tuta-, tutması bile bazen aylar alıyor. Sezon bitiyor. Onun için yani yeni transferler evet heyecan yaratıyor ama çok büyük yatırımlar yapmanızı ben tavsiye etmiyorum. Bir iki oyuncu dışında. Yani bunu da söylemek istiyorum. Çünkü <laughs> sütten ağzı yananlardan biriyim geçtiğimiz yıllarda. Büyüye kapılmadan biraz daha nasıl derler sakin sakin yaklaşmak lazım bence. Sen ne düşünüyorsun?
Tabii ki transfer süreci daha yeni başladı. Daha çok isimler gelip gidecektir. Yani ben bu devre arası kış transfer döneminde geçtiğimiz yıllara nazaran daha fazla transferin olacağını düşünüyorum.
Bence de.
Eee, zaten Konyaspor direkt, eee, startı verdi. Çünkü Konyaspor fark etti. Yani bu bir iki transferle toparlanacak bir durum değil. Eee, dolayısıyla bunun farkında olan kulüpler ciddi transferler yapacaklardır.
Hı.
Bunun sayıları da böyle beşli altılı transferleri bulacaktır. Bununla beraber tabii kullanıcılarımızın da devamlı takipte kalması, özellikle magazin tarafında bizim değerlendirmemizi, değerlendirmelerimizi takip ederek buradaki analizlerimizle beraber hareket etmelerini özellikle şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Ee, sosyal medyada şu soruyu, sosyal medyada şu soruyu soranlar oldu.
Ben bence de yani kesinlikle. Hı?
İkinci devrede ne kadar bir primle beraber transfer sürecine kullanıcılara vermemiz gerekir diye adminler daha çok sordu bunu, lig yöneticiliği yapanlar.
Hı hı.
Yani tabii burada lige bağlıdır ama ben şu anki piyasaya göre on beş milyon civarı herkese primin verilmesini, tabii her lig için farklıdır bu. Ama ben standart olarak on beş milyonu iyi bir ölçü olarak görüyorum. Ee, yeni transfer döneminde, kış transfer döneminde transfer yapılabilmeleri için güzel bir bütçe. Bununla beraber hazırlıktan yaparlar ama kesinlikle acele etmemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Transferlerin resmi olmasını beklemesini düşünüyorum ve bu transferler, gerçekleşen transferler, az önce senin de analiz yaptığın gibi, mesela örnek veriyorum bir Arif Boşluğun Guilherme'yi kesme konusunu, bunları analiz etmesi, analiz edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim gibi Oğuz Aydın'a balıklama atlamamaları, e, gerektiğini da söylemek istiyorum.
<chuckles> Evet abi, yani şöyle bir durum bile var. Mesela ligler, e, ayın on yedisinde başlayacak.
E, transfer kapanana kadar iki üç, e, Süper Lig haftası izleyeceğiz. O iki üç haftada beklenileni veremeyen yeni transferlerin üzerine bile transfer yapılıyor. Biz bunu görüyoruz. Hani mesela ligin başındaki transfer döneminde yep-, yeni transfer ilk iki hafta, üç hafta istenileni veremiyor. Hemen yerine bir transfer daha yapıyorlar mesela. Bir de şu, bu sezonun şöyle bir özelliği var. Geçtiğimiz sezonlarda genelde alt sıralardaki takımlar biraz daha kopuyordu. Şu anda yedinci sıradaki Başakşehir'le on yedinci sıradaki Eyüpspor arasında sadece on puan fark var. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani son sıralara demir atmış Antalyaspor, Kayserispor, Kasımpaşa gibi takımlar, bunlar on beş puanlarda. üç dört maçlık bir galibiyet serisi yakalayarak kendilerini bir anda Avrupa yarışı verirken bile bulabilirler. Bunun, e, takımlara aslında getirdiği bir şey var. Çünkü dokuzuncu sıradaki, onuncu sıradaki takımlar bile tamam biz düşmeyiz, rahatız. O yüzden, e, yatırımlarımızı yaza saklayalım kafasında değiller. Kendilerine mutlaka ekleme yapmayı düşünüyorlar ki bence de mantıklı. Çünkü şu anda hani kim vur diye gidebilirsin, kimin düşeceğini. Ya biraz Eyüpspor ve Karagümrük yine ön plana çıkıyorlar düşme konusunda ama özellikle on altıncı sıradan kimin düşeceği bana göre tamamen Rus ruletine dönmüş durumda. Artık kimde patlayacak, kim kendini kurtarabilecek? Puanlar da birbirine çok yakın. O yüzden çok sayıda transfer gelecektir. Takipte kalalım.
Safa, ağzına sağlık. Bu bölüm hem muhabirliğini konuşturdun hem editörlüğünü, sahadan gelen bilgileri de, kulisleri de, analizleri de güzelce masaya yatırdın.
Evet.
Buradan kullanıcılarımızı tekrar bilgilendirmek isteriz. Hem magazinde hem Comunio Podcast'ta transfer süreciyle alakalı tekrar çekimlerimiz, yayınlarımız ve makalelerimiz paylaşılacaktır. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, Comunio Podcast'ın bu bölümünün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Eğer bu muhabbetler hoşunuza gittiyse YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz hem de bir sonraki bölümde neler konuşalım onu da siz belirlersiniz. Bir sonraki bölümde yine transferi, gündemi, biraz da geyik muhabbetini eksik etmeden karşınızda olacağız. Herkese çok teşekkürler. on sekizinci haftada da şimdiden bol puanlı haftalar dileriz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.